Herkese tekrardan merhabalar. Ben Gülçin, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün e, saçımı pembeye boyayacağım. Daha doğrusu saçımın şu sarı görünen yerlerini pembeye boyayacağım. L'Oreal'in bu Colorista, Colorista her neyse o boyaları bildiğiniz üzere yeni çıktı. Sprey boyaları da var. Ben iki üç şampuanlamaya kadar kalıcı olanını aldım. Pembe rengini. E, tabii ki yıkama sıklığınıza göre değişir ama en fazla bir hafta kalacak bir ürün saçınızda. Fiyatı yirmi beş lira. Bence bir haftalık bir ürün için biraz yüksek fiyatlı. Yani bir on lira falan olsa daha içim rahat edebilirdi. Carrefour'da indirime girmiş Anneler Günü'nde ama Gratis'te Watsons'ta, Watsons'a girmedim gerçi ama Gratislerde indirime girmemiştim. Nasıl uygulayacağım hakkında pek bir bilgim yok. Şimdi kılavuzunu nereye koydum? Buraya koymuşum. Öncelikle şey diyor. Saç diplerinizi nemlendirin diyor. Hani boyanın bulaşabileceği yerlere ama yani önlerime süreceğim şuraları belki. Neyse onu sileriz bir şekilde, sorun değil. Havlu alın diyor. Ne için? Kıyafetleri korumak. Tamam, onun için bir aparatım var zaten. Başka tarağım var. Dilediğin saç rengi olduğundan emin olmak için tüm saçını boyamadan önce rengi bir tutamda denemek iyi olabilir. Bunu yapacağımı zannetmiyorum. Rengi iyice emebilmesi için saçını iyice şampuanla kurut ve tara. Saçlarım o kadar kirli değil şu an. Yani boyanın tutunabileceğini düşünüyorum. Yanında şu şekilde hangi saç renginde hangi sonucu alabileceğinizi görüyorsunuz. Açık sarıda bu kadar açık bir pembeyken orta sarıda böyle. Ben de muhtemelen şöyle bir sonuç olacak. İnşallah böyle olmaz. Benim gözüm şunlarda çünkü daha çok ama bakacağız. Bu arada bir dakika. Yapacağım bu işlem tam bir fiyaskoyla da sonuçlanabilir. Ama nasılsa iki üç yıkamada geçecek olduğu için deneyeceğim yani. Ha, saç yapısına göre eski renge dönüş daha uzun sürebilirmiş. Saçım boyayana kadar tutuyor. Daha önce hiç deneyimlemedim. Bilmiyorum. Aşamalı bir şekilde akıyormuş. Tamam. Balyaj ombre ya da komple boyayabiliyorsunuz. Benimki neye benzeyecek bilmiyorum. Saçlarımda şu anda ombre var aslında. Hani zaten sarı kısımlara süreceğim sadece. Koyu renklere hayatta tutmaz çünkü o renk. Ee, kutunun üstünde de yazıyor zaten. Sarıdan daha koyu tonlarda renk sonucu alamıyorsunuz diyor. Sprey boyalarında ama alabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Sprey boyalarını denemek isterseniz onun da fiyatı aynı. Tek yıkamada da akıp giden bir ürün. Öncelikle babaannemin şöyle saçlarını boyarken kullandığı boyalı bir şeyi var. Bunu alayım omuzlarıma. Ombre efekti için olanı okuyorum. Çünkü ombre efektini yapmak istiyorum. Eldivenleri taktıktan sonra boyayı direkt olarak eline sık diyor.
Sonracığıma ton geçişi etkisini yaratmak için boyalı parmaklarını yukarı doğru hareketle saçının arasından geçir. Tamam, ben şuradaki gördüğüm sarı tutamları öyle boyarım yani. on beş dakika veya daha canlı bir görünüm için yirmi dakika saçında beklet diyor. Bu pastel renkler için. Vivid renkler için de, vivid ne demek bilmiyorum burada, gerçekten hiçbir fikrim yok. yirmi dakika veya daha canlı bir görünüm için otuz dakika saçında. Ben bunu otuz dakika bekletirim. Zaten az kalacak saçımda, bari kalabildiği kadar çok kalsın. Kutunun içinden kendi eldiveni çıkıyor bu arada. Ah, heyecanlıyım biraz. Bir sürü eldiven mi çıktı, bana mı öyle geliyor? Aa, bunların böyle büyük olması beni delirtiyor. Tutam tutam mı yapsam, ne dersiniz? Tutamları ayırıp yapayım bence. Ay, tokam da yok ki. Toka bulamadım. Babaannemin bigudilerini tutturmak için kullandığı penslerini kullanacağım. Zaten benim saçım az olduğu için tutar diye tahmin ediyorum. Aşağılardan başlayalım. Bir tutam ayırıyorum. Aa, burada da varmış bağcığı. Çok kullanışlı. Çok tatlı bir renk. Bu arada yine babaannemden aldığım şu tarakla taraya taraya yapacağım ki boya bütün hepsinin arasına girebilsin. Uçlarına iyice yapıyorum. Zaten asıl uçlarının olmasını istiyorum çünkü. Elimden kayıyor, çıkmıyor pense. Bu arada şey kokusu yok bunda. Hani mesela babaannem kendi saçını boyadığı zaman evde gerçekten çok keskin bir koku oluyor ama bunda öyle bir yoğun boya kokusu, daha doğrusu belki açıcı olmadığı içindir. İçinde hiçbir açıcı yok, evet. Yok. Bence bu işlem bitince saçım beş farklı renk halinde bu kameranın karşısından ayrılacağım. Aslında bunları yukarıya getirirken bir korkum yok. Çünkü zaten koyu saçta etki göstermiyor. Alnıma getirdim şu an. Şimdi yapacağım şeyden muhtemelen pişman olacağım ama.
Küçücük bir sarı tutamı vardı. Onu boyadım. Şu tarafı da yapacağım. Ondan sonra aralarda gördüğüm sarı renkleri tekrar üstünden geçeceğim. Şey çok moda oldu. Rose gold hair. İnanılmaz güzel bir saç ama e, boyatanlardan duyduğum, e, doyatan, bo, boyatanların yazdıklarına göre, doyatan ne ya? Boyatanların yazdıklarına göre çok çabuk akıyormuş tabii ki. Yani zaten e, o renge ulaşmanız için saçınızı beyaza kadar açtırmanız gerekiyor. Ondan sonra Rose Gold da çok kolay tutan bir renk değilmiş zaten. İkinci de falan tutuyormuş ve ondan sonra tek yıkamada aktığı söyleniyor. Neredeyse iki, hani bunun gibi bir şey yani. Ama şey gibi, kızıl boya gibi düşünün. Kızıl da mesela en başta tutmazken, yani çok çabuk akarken o renk saça oturduktan sonra biraz daha uzun süre dayanıyor ya. L'Oreal boya kullanırken Koleston şey sermem üstüme, pelerin. Arkadaşımın annesinin söylediğine göre o da aynı serinin mavisine boyamıştı. Saçları benden biraz daha sarı ve o e, ombre, pardon balyaj ya da ombre bilmiyorum. O işlemlerden biri var. Saçının kendi rengini soldurabilir demiş. Aklınızda bulunsun yani yapmak istiyorsanız ve saçınızda sarılarınız varsa. Yasemin teyzeciğim.
Big D O O M U.
Aralarda hala sarıları görebiliyorum. Onları da boyayacağım ve sonra beklemeye başlayacağım yarım saat. Şu yukarıdaki sarı tutamlarıma da getiriyorum boyayı. Bütün sarıları saçımdaki pembeyle boyadığımı tahmin ediyorum. Bayağı bir uğraştım çünkü. İstediğiniz renk yoğunluğuna göre on beş yirmi dakika ya da yarım saate kadar bekleyebiliyorsunuz. Ben yarım saat bekleyeceğim sanırım. Yarım saat sonra tekrar burada saçımı yıkayıp gelmiş vaziyette görüşürüz. Saçlarımı yıkadım, fönledim, geldim.
Görmeye hazır mıyız?
O hayalimdeki ombre efekti olmadı belki ama görüntüsü çok hoşuma gitti. Çok tatlı duruyor bir kere rengi. Bu şekilde görünüyor. Umarım güzel olmuştur. Yani benim çok hoşuma gitti ama tabii herkese hitap edecek bir renk değil aslında. Söylemeyi unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Kullandığım L'Oreal Coloristalar, Colorista, Coloristalardan e, Pink Hair rengi. Sadece saçlarımın sarı olduğu yerlere uyguladım. Zaten sarı dışında bir renkte e, sonuç alamıyorsunuz. Uygulaması çok pratik. Yarım saat bekliyorsunuz. Yani ben yarım saat bekledim. Daha az beklerseniz daha az bir renk sonucu alırsınız ki ben bundan memnunum. Zaten yıkamayla akıp giden bir ürün. O yüzden yapın gitsin yani.
Ee, onun dışında alerji testini yapmayı unutmayın lütfen. Ben yapmadım ki bu yanlış bir şey. Şu an ölmüş de olabilirdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum da yazın. Evet, yorum yazın bana. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi ya da siz bu ürünü denediniz mi, denemediniz mi? Bunları da yazın lütfen. Onun dışında izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir iki yıkama sıkıntısı. Orada ne var ya? Şunu biraz indirsem acaba?